Yaklaşık 20 sene, 25 senedir buralardayız.
Buralardasınız.
Evet.
Peki neler yetişiyor burada, biraz bahseder misiniz bize?
Burada yetişmeyen bir şey yok. Patates yetişiyor, salata yetişiyor, maydanoz yetişiyor, lahana yetişiyor.
Evet.
Yani her sebze yetişiyor buralarda.
Havuç sanırım yeni getirdiniz şimdi değil mi?
Evet, havucu da yeni evet, bostandan getirdim bunları.
Bunlar yeni bostandan mı geliyor?
Şimdi çamur diye bunları yıkıyorum böyle.
Memleket neresi?
Memleketi Artvin Yusufeli. Bu işleri yapmak o kadar kolay değil bir şey. Yani böyle zorluğu 6 ay başında duracaksın, çapa vuracaksın, otunu alacaksın.
Ne mesela zorluğu ne?
Çok yani böyle bilemediğin çok işler var burada. Yaklaşık 100 dönümün üzerinde yani.
Evet.
Kaç kişi emek veriyor?
Yani efendim yaklaşık burada 50 tane adam var yani şu anda.
Kaç kişi emek veriyor burada?
Ailece mi?
Size ait.
Ailece değil ya. Çalışan işçisi olsun, şey olsun. Öyle yani.
Evet.
Çoluk çocuk nerede?
Çoluk çocuğumuz Artvin'de. Vatandaş alışveriş yapıyor. Ondan sonra Kars'tan geliyorlar. Dışarı gönderiyoruz. Ne bileyim.
Dışarıda gönderiyor musunuz?
Evet gönderiyoruz. Patatesi falan gönderiyoruz dışarı.
Nereye?
Bursa'ya gönderiyoruz. İstanbul'a gönderiyoruz.
Kars'tan alan var mı?
Kars'tan alan da var evet. Kilosu mesela bu havucun 900 lira, 800 lira. Adam mesela patatesin şu anda 800 lira, 900 lira.
Patatesin
O arada gidiyor burada yani.
Bostan.
Abi bostancılığın sırrı nedir? Sırrı çalışmaktır. Bolamadı çalışacaksın burada.
çalışacak.
Çalışacaksın. Çalıştığın an her şey olur. Çalışmasan hiçbir şey olmaz burada.
Niye sadece Karadeniz'e özgü mü? Yani daha çok Karadeniz'de daha mı?
Hayır abi, şimdi burada bilmiyorlar. Böyle bu işlerle uğraşmak çok zor bir şeydir. Yani böyle iyicene tekniğini bileceğim bunun. Şeyini bilmesen, ilmini bilmesen bu boştur. Yani bunu okumakla da değil.
Evet.
Kitaptan okumayla bu işi yapamazsın. Buna ya yılda 200 ton, 300 ton alırız yani.
Ne kadar ürün alıyorsunuz yılda?
Bizim dedelerimiz, babalarımız bu işi yaptığı için köyümüze de öyle bostancı olarak geçmiş, aynı devam etmiş bostancı olarak.
Şimdi siz de Kars'tasınız.
Biz Kars'ta 5. ayda geliriz, 11. aya kadar burada ürünümüzü alırız, çalışırız. Azdan çoktan yani ekmek parasıyla çalışır gideriz yani. Biz
Niye Artvin'de yapmıyorsun da burada yapıyorsun bu işi?
Artvin'de toprak olmadığı için Yapamıyoruz. Arazık yok.
Karslılar yapmıyor mu peki?
Şimdi son dönemler, önceden hiçbir şey bilmiyordular zaten. Son dönemlerde yani şu sezonda 5-10 sene içerisinde bunlar da öğrendiler bir şeyler bir şeyler yapmak.
Siz mi öğrettiniz?
Biz baka baka tabii ki böyle öğreniyorlar tabii ki.
Örnek yok.
Neler yetiştiriyorsunuz?
Ne?
Biz burada sebzenin 5-10 çeşit sebze yetiştiriyoruz. Kabak, patates, lahana, fasulye, havuç, maydanoz, asotu, reyhan bu gibi şeyler işte.
Gübre kullanıyor musunuz?
Gübreyi biz hayvan gübresi kullanıyoruz. Çok yani doğal olarak şey yaparız.
Doğal.
Amacımız yani para kazanmaktan ise de biraz da millete hizmet yani. Biz yani böyle şey amaçlı doğal sebze ediyoruz vatandaşa. Vatandaş yararlanıyor işte. Biz de bazen ekmek parasına uğraşıyor işte.
Ben Artvin Yusufeli Bostancılar Köyü'nden Osman Fil. Bostancılık yapıyorum Arpaçay'da.
Bostancı köyünde doğdum. Bostancı olarak mı doğdun?
Bostancı olarak doğduk, Kars'ta bostancılık yapıyoruz. Köyümüzde bostan yeri olmadığı için Kars'a geldik bostan ekmeğe.
Peki niye Bostancı köyü demişler oraya?
Bostancılık yaptıkları için bostancı demişler.
Ama bostan yok.
Ama bostan yok. Arazi yok yani.
Türkiye'ye yayıldınız.
Evet.
Nerelerde genelde sizin köylüler çalışıyor?
Bizim köyler Bursa'da, Kars'ta, Konya'da, Eskişehir'de, Tokat'ta, bütün illerde var. Biz burada bostan işiyle uğraşıyoruz.
Öğrettiniz mi Arpaçaylılara da?
Arpaçaylar patates ekmesini öğrettik de daha böyle kabak mabak ekmesini öğretemedik.
Neden?
Beceremediler hala bunu.
Peki ayrı bir hünerin mi olması lazım bunun?
Ayrı hüneri var bunların.
Nedir mesela?
Özel hizmet. Çocuğa hizmet eder gibi bu ufak sebzeye öyle hizmet edeceksin.
O dışarıda
Avrupa'da doldu.
Ya
Aşotu var mı aşotu? Ona maydanoz da ver abi. Yeter mi? Yeter, yeter. Ama abi çok lezzetli lan ha.
Şimdi abi bu havucun şeyi iyi yıkamak lazım.
Ama iyi yıkamak lazım.
Yalnız bu havuç çok şeydir bak. Böyle eğri büğrüdür.
Biraz alamayayım.
Hey. Ne güzel o görünür la bu şeyde, şeyin içinde ya.